Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Herkese selam arkadaşlar, ben Taha. Bugün sizlerle birlikte beklenen video, Efsane Ligi videosu geliyor. Bu videoyu Joker'e attığım gün, yani pazar günü çekiyorum çünkü stok yapacağım. Okul günlerinde atacağım düzenli olarak. Belki videolar 2 gün gelmeyebilir, haftada 3-4 gün video gelebilir. Belli olmaz çünkü okul zamanı. Efsane Ligi'nde bir maç yaptım, berabere kaldım. Alıştırma olsun diye hemen bir tane daha girelim. İki maçımızı yapıp videoyu da bitireceğiz. Biraz bundan önce 3 tane video çekmeye çalıştım arkadaşlar. İkisinde de lag oldu. Yani inşallah lag olmaz ki olmayacak. Neden diye sorarsanız gördüğünüz gibi mobillerimi açtım artık, yani internette bayağı bir sıkıntı var. Onu da çözmeye çalışacağım. Yani gına geldi artık. Karşımızda da Recep Kaka denen bayan mı erkek mi desem bir rakip var ki zıplamadı galiba, bilerek mi yaptı yoksa dikkat eksikliğinden mi yaptı bilmiyorum. Ve size birkaç soru soracağım arkadaşlar. Ne diye sorarsanız videoları online kafa topu çeken birçok YouTube kanalı var. Adam AFK. Adam AFK'ydı lan. Fake yaptı ama sonra. Neyse, online kafa topu 7-8 tane benimle birlikte kanal var. Bu kanalların çoğu videolarına müzik koyuyor. Ben de koysam mı diye düşünmedim değil. Sizce videolarımı, yani oyun sırasında girişte değil de oyun sırasında müzik koyayım mı? Normalde koyuyorum. Ama onlar öyle müzikler değil. Ben Türkçe rap koymayı seviyorum çünkü Türkçe rap dinliyorum. Koysam mı? Diğer kanallarda da böyle yapanlar var. Tabii ki onlara soracağım. Onlardan izinsiz yapamam zaten. Haklarını yemiş olmayayım. Eğer onlar da kabul ederse videolarıma müzik koyacağım. Bu telif hakkı meselesini de çözmeye çalışacağım. Ne olur ne bitmez bilmiyorum. Konuşamadım. Bilmiyorum. İnşallah telif hakkı yemeyiz. Çünkü müzik koyacağım. Ama belli de olmaz yani. Şöyle hemen Ve golümüzü bulduk. Muhtemelen bu maçı da yeneceğiz ki önceki videomda muhtemelen bu maçı yeneceğiz dedim. Adam son anda şey yaptı. Atak yaptı. Dur berabere bitirdi işte. Biraz önce ilk girişte izlediğiniz şey arkadaşlar. Ama bu maçı yeneceğiz gibi. Tam dedim maçı yeneceğiz. Lag'dan dolayı o videoyu koymadım. Ondan önceki maçta lag vardı. Koyamadım o videoyu. Kabul edemem çünkü diğer rakiplerle de oynamak istiyorum. Kusura bakma videoyu izliyorsan. Neyse arkadaşlar işte dedim ben bunu yenerim. Sonlara doğru zaten 10 saniye falan vardı. Adam bir baktım durumu berabere getirmiş. Aman tanrım dedim. <laughs> Neyse arkadaşlar boğazım kurudu, bir su içeyim. Çünkü gerçekten video çekmeye çalışıyorum ve stok yapmaya çalışıyorum. Zaten hemen videoyu durdurup geliyorum. Evet, geldim arkadaşlar. Çünkü gerçekten dudaklarım kurudu. Bir maç daha yapsak mı diye düşünüyorum da 4 dakika olmuş. Bence yeterli. Zaten internet sıkıntım olduğunu da görüyorsunuz. Neyse arkadaşlar, videoyu fazla uzatmadan şunları söyleyeyim. Videolarıma müzik ekleyeyim mi eklemeyeyim mi? Tabi diğer YouTuber'lara da soracağım. Online kafa topu çeken ve böyle yapan YouTuber'lara da soracağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni desteklemek istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.